2 Ocak'ta kaybettiğimiz Ferdi Tayfur'un ben şarkılarımı çocuklarım ya da mirasçılar için yapmadım. Ben yaptım o şarkıları halk duysun diye, insanlar faydalansın diye yaptım. MESAM'a bir dilekçe yazacağım ve isteyen herkes benim şarkılarımı izin almadan okuyabilecek. Peki bu istek hayata geçti mi? MESAM'ın başkanı Recep Ergül dedi ki söz uçar yazı kalır. <laughs> Bize böyle bir yazı gelmedi.
Şarkıları izinsiz kullanılamayacak.
O ön izin nasıl alacaklar?
Tabii aile fertlerinden almaları gerekiyor. Burada bir hayli zorlanacaklarını tahmin edebiliyoruz.
Uzunca bir süre biz Ferdi Tayfur'un şarkılarını başkalarının ağzından ya da başka platformlarda dinleyemeyeceğiz. Sanatçının vefatından sonra ortaya çıkan videoların birinde ne söylediğini gelin hep birlikte izleyelim şimdi. Selamlar, saygılar, hürmetler sunuyorum. Bugün özel bir yayınla karşınızdayız. 2 Ocak'ta kaybettiğimiz Ferdi Tayfur'un mirasının nedenli kavgalar çıkaracağını hem Milliyet'teki köşemde yazdım hem de buradan magazin noterinde dile getirdim. Sanatçının 7'si dolmadan gibi bu akşam mevlütü var, 7'si okunacak. Davet ettiler. Gideceğim ama büyük bir ihtimalle Necla Nazır ve kızı olmayacak, diğer çocukları organize ediyorlar çünkü. Şimdi sanatçının 7'si dolmadan Ferdi Tayfur'un avukatı Hakan Tamgüç ile Tuğçe Tayfur'un avukatı Alperen Çakmak'ın Kanal D'de yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programında nasıl kapıştıklarını bütün Türkiye gördü. Hatta cübbe atma tartışmasına kadar iş gitti. Aslında bunlar iceberg'in görünen yüzü. Önümüzdeki günlerde inşallah iceberg'in görünmeyen yüzü ortaya çıkıp daha sanatçının hatırasını kirletmeyecek olaylar olmaz, kirletecek olaylar olmaz. Ama bugünkü konumuz başka. O nedenle sanatçının vefatından sonra ortaya çıkan videoların birinde ne söylediğini gelin hep birlikte izleyelim şimdi.
Hayattayken de öldüğüm zaman da benim şarkılarımı herkes ön ödemesiz yapsınlar diye söyleyeceğim. Çünkü o şarkıları benim çocuklarım yapmadı. Mirasçılarım yapmadı. Ben yaptım o şarkıları. Neden yaptım? Halk duysun diye.
İnsanlar faydalansın diye.
Ben şarkılarımı çocuklarım ya da mirasçılar için yapmadım. Ben yaptım o şarkıları halk duysun diye, insanlar faydalansın diye yaptım. Mesela MESAM'a bir dilekçe yazacağım ve isteyen herkes benim şarkılarımı izin almadan okuyabilecek. Peki bu istek hayata geçti mi? Şimdi sanatçının üye olduğu ve telif haklarını takip etmesi için yetki verdiği Türkiye Musiki Eserleri Sahipleri Meslek Birliği'nin MESAM'ın başkanı Recep Ergül dedi ki söz uçar yazı kalır. <laughs> Bize böyle bir yazı gelmedi. Evet, şimdi soralım bakalım Recep Ergül'e nedir durum? Bu vefatından sonra anladığım kadarıyla size çok başvuranlar oldu eserlerini okumak istiyoruz diye.
Evet, özellikle tabii telifsiz müzik, kitap ve diğer sanat ürünleri söz konusu olunca haliyle taliplisi de çok oluyor. Ferdi Tayfur'un bu videosu ortaya çıktıktan hemen sonra bize hemen hemen her gün onlarca insan başvuruda bulunuyor, okuyabilir miyim diye. Basının da merak ettiği bir şeydi bu. Çünkü ortada bir videosu var. Şimdi bu videoya bakıp biz de acaba gözden kaçmış olabilir mi, geçmiş yıllarda böyle bir dilekçe elimize ulaşmış olabilir mi diye. Geçmişten bugüne kadar rahmetli Ferdi Tayfur'dan kurumumuza gelen tüm dilekçeleri didik didik inceledik. Böyle bir şey yok. Daha çok eser bildirimleri veya varis haklarını takip etmesi için aileden birilerinin varis olarak atanmasıyla ilgili <clears throat> noter kayıtları var ama bu yönde herhangi bir dilekçesi yok. Dilekçe olmuş olsaydı sorunu çözer miydi? Bence yine çözmeyecekti. Bu sefer hukuksal bir sorun ortaya çıkacaktı. Aile buna itiraz edebilecekti. Davalar açılabilecekti. Uzun yıllar sürüncemede kalabilecekti. Ama ortada hiçbir dilekçe olmadığı için artık rutin uygulama neyse o yapılacak. Yani şarkıları izinsiz kullanılamayacak. Herhangi bir fonograma okumak isteyenler, cover yapmak isteyenler, bir sinema, bir dizi filmde kullanmak isteyenler ister istemez ön izin diye tabir ettiğimiz izni aldıktan sonra kullanabilecekler.
O ön izin nasıl alacaklar?
Tabii aile fertlerinden almaları gerekiyor. Burada bir hayli zorlanacaklarını tahmin edebiliyoruz. Çünkü Ferdi Bey'in şu anda yasal olarak gözüken 5 kanuni varisi var. Esasen ideal olan pek çok kanuni variste kendi aralarında böyle aile çokluğunda ortaya çıkan bir kişinin varis tayin edilmesi, bir kişiye yetki verilmesi işleri kolaylaştıracaktır. Ama bu sağlanabilir mi? Burada ondan çok emin değilim.
Yani benim tahminim o ki bu anlaşma sağlanamayacaktır. Aile üyelerinden böyle bir birlik birine yetki verme çıkmayabilir. Dolayısıyla uzunca bir süre biz Ferdi Tayfur'un şarkılarını başkalarının ağzından ya da başka platformlarda dinleyemeyeceğiz.
Evet, öyle gözüküyor. Bunu aslında hayatta olmayan pek çok sanatçıda da görebiliyoruz. Hem yüksek ön telif olarak talep edilen yüksek bedeller hem de bazen aile içerisindeki uyuşmazlıklar nedeniyle görebiliyoruz ama biz MESAM olarak yine tüm aile bireyleriyle görüşüp en ideal olanı sağlamaya çalışacağız ve mümkünse uzlaştırmaya çalışacağız. Umarım uzlaşırlar. Ferdi Tayfur'un MESAM veri tabanında kayıtlı 350 eseri var. Ben bu eserlerin hala çok ilgi çektiğini belirtmeliyim. Çünkü Ferdi Tayfur özellikle ben son 4 yıldır verileri görebiliyorum. 4 yıldır MESAM Yönetim Kurulu Başkanıyım. Hali hazırda en fazla telif getirisine sahip ilk 20 isimden birisi.
Yani ilk onda değil de ilk 20'de.
Evet, şöyle aslında sadece şarkılarla telif getirisine baktığımızda ilk onda. Ancak biliyorsunuz bir de MESAM'da dizi ve film müziği yapan değerli müzisyenler var.
Evet.
Dizi ve film müzikleri de sadece Türkiye değil tüm dünyada izleniyor ve haliyle tüm dünyadaki haklarını da MESAM takip ediyor. Çoğunlukla ilk onda onları görüyoruz. Ve ilk onda bir de büyük, tabii çok uluslu
Dolayısıyla ilk onda dizi, televizyon ve dizi sektöründe kullanılan eserlerin sahipleri ilk onda ağırlıkta.
bir onlar var, bir de çok uluslu şirketler var. Edisyon şirketleri var. Onlar da haliyle ilk onun içinde. Ama şimdi bunları yok sayarak bir sıralama yaptığımızda sadece şarkılarıyla Ferdi Tayfur her zaman ilk onda bir isim.
Evet. Peki bu arada bir şey sorayım. 2024'ün sonunda ve 2025'in başında MESAM'a yeni üyelikler oldu. Bu sanatçılar yeni değil ama yeni geldiler.
Evet.
Kimler bunlar?
Mahsun Kırmızıgül, Mabel Matiz, Serdar Ortaç, Sinan Akçıl, Gökhan Türkmen, Cem Adrian, Mustafa Beyazkuş, Yusuf Güney, Ersay Üner gibi çok sayıda isim katıldı MESAM ailesine. Şöyle tabii esasen sanatçılar teliflerinin daha etkin takip edilmesini isterler. MESAM da özellikle son 4 yıldır geliştirdiği altyapı, teknolojik altyapısı, yetiştirdiği insan kaynağı, lisanslama kabiliyetiyle şu anda belki onlar kadar telif toplayamıyor ama Almanya'daki GEMA, İngiltere'deki PRS, Fransa'daki SACEM, Amerika'daki ASCAP gibi artık onlar kadar güçlü ve saygın bir meslek birliği. O yüzden sadece Türkiye'den de değil, Mısır'dan, Orta Doğu'nun pek çok ülkesinden de sanatçılar geliyor. Örneğin Azerbaycan'dan son 2 yılda 400 civarında eser sahibi katıldı aramıza.
Azerbaycan'dan.
Evet.
Enteresan. Orada telif alamıyorlar tabii. <laughs> Burada alalım. Orada var.
Yani aslında bir fikri mülkiyet sistemleri var, meslek birlikleri de var. Ancak şunu kabul etmek lazım ki Azerbaycan kültür ve sanat icrası konusunda Türkiye'nin çok önünde olsa da fikri mülkiyet konusunda en az 30 yıl gerisinde duruyor. <clears throat> Biz esasen orada bir sistem kurmak, onlar adına fikri mülkiyet takibi yapmayı çok arzu ettik ama bu toplu geçişlerden sonra gerek kalmadı gibi görünüyor. Ama bizler için gerek var. Bizim orada haklarımız var. O yüzden Azerbaycan Kültür Bakanlığı'yla istişare halindeyiz. En kısa zamanda orada bir MESAM temsilciliği düşünüyoruz.
Azerbaycan'a kadar uzandınız da şu yavru vatan Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne uzanamadınız mı?
Aslında son 3 yıldır gerek Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar'la gerek önceki ve şimdiki Kültür Bakanı'yla çok yoğun görüşmelerimiz var. Her an size sevindirici bir haber verebiliriz.
İnşallah. Benim kafaya taktığım bir konudur o. Çünkü buradan
Bizim de kafaya taktığımız <laughs> bir konu. <laughs>
çok teşekkür ediyorum. Ankara'daydın.
Evet.
Mansur Yavaş'ın ne toplantısı vardı?
Bugün Ankara Kent Konseyi'nin Kültür Sanat Yılı açılışıyla ilgili, 2025 açılışıyla ilgili çok önemli bir toplantı vardı. O kadar da büyük bir katılım oldu ki artık konuklar salona sığamadılar. O yüzden Mansur Başkan da bir söz verdi. Artık yeni bir, daha büyük bir salonda olmamız gerekir diye. Biz burada fikri mülkiyetle ilgili konuşmacı olacağız yarınki programa. Bugün de açılıştaydık.
İyi, hayırlısı olsun. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Selamlar, saygılar.
Sağ olun. Evet sevgili dostlar, bir yayının daha sonuna geldik ve yine çıplak gerçekleri magazin noteri aracılığıyla kamuoyuna duyurduk. Şen ve esen kalın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.